Sevgili esnaf abilerim ve amcalarım. Siz bu satırları okurken ben matematik sınavında olacağım. Bana dua edin.
Allah zihin açıklığı versin. <laughs>
Amin.
Ben kahveyi temizledim. İlk parti çayı demledim. Gerisini siz halledin.
Emri olur.
Temel abimin yokluğunda müessesemiz self servistir. İyi muhabbetler diler, ellerinizden öperim. Saygılar Hasan. Ha, not. Biriniz çaydanlığın karnını doyursun lütfen. <laughs>
Ben o işi üstlenirim.
Aslan Muhittin. <laughs> Hadi Ethem, sen de çayları koy.
Ben anlamam arkadaş. Mektupta self servis diyor. Ha.
Hepimiz ocağın başına üşüşecek değiliz herhalde. Bir gönüllü seçelim bari.
Hiç bana bakma.
En iyisi sayışalım.
Kura çekelim.
Sayışmak daha kolay. Başlıyorum. O piti piti karamele sepeti, terazi lastik, cim lastik. Sizde kaldı Haydar Bey, sizde kaldı.
Olur mu canım, sende kaldı.
<laughs>
Kendini atladın.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın,
Günaydın.
Günaydın Muhtar Bey.
günaydın.
Bizimki nerelerde muhtar bey?
Bizimki mi?
Temel canım.
Ha, Temel mi? O burada yok.
Burada olmadığını biliyoruz da nerede olduğunu bilmiyoruz.
O şeyde Trabzon'a gitti.
Trabzon'a mı?
Akrabasının düğünü varmış da.
Ne zaman gelecek?
Vallahi bilmiyorum. Ama pek fazla kalmaz herhalde. Neyse ben bir kahve alayım.
Aşk olsun muhtar bey. Biz dururken size kahve yapmak düşer mi?
Tabii ya. Oturun Allah aşkına.
Sağ ol.
Hadi bakalım Ethem.
Kalkmışken bize de çay çek.
Demli olsun. <laughs>